Rüyada patates görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada patates görmek. Bu rüya en olumlu yorumlanan rüyalardan biridir. Rüyada patates gören kişi huzurlu günlerin yaklaştığına ve bu kişinin kendisini üzmemesi gerektiğine yorulur. Rüya sahibi bereketli bir ömür geçirecek, isteklerine kavuşacaktır. Bu rüya kişinin hayırlı işlere adım atmasına da işaret eder. Rüyada patates görmek ayrıca başka tabirciye göre de huzura, saygınlığa, herkes tarafından sevilip, sayılıp tanınmaya, açık gönüllülüğe ve vicdan rahatlığına işaret eder. Rüyasında patates soyduğunu gören kişi hayalini gerçekleştirecek demektir. Rüyasında patates yediğini gören kişi için kazanca ve rızka işaret eder. Patates ekmek güzel ve iyi gelişmelere, işlerin yoluna girmesine ve açılmasına delalet eder. Rüyada patatesin yeşillenmiş ya da zillenmiş olduğunu görmek kişinin kısmetinin önüne geçen bir şey olduğuna işarettir. Rüyada patates satmak iyi değildir, kişinin uğrayacağı mal kaybına ve zarara işarettir. Rüyada çürümüş patates görmek, kişinin parasının boşa harcanacağına işaret eder. Rüyada kilolarca ya da çuvallarla patates görmek hasadın bolluğuna ve hanelerdeki berekete delalet eder. Rüyada patates görmek her zaman için kazanç, mal ve para anlamına gelir. Rüyada patates yemek. Rüyada patates görmek de patates yemek de aynı şekilde yorumlanır. Rüyasında patates gören ya da yiyen kişi için mal varlığını, hanesindeki bereketi ifade eder. Rüyada patates soymak. Rüyada patates soymak kişinin istek ve dileğini ifade eder. Rüya sahibi patates soyduğunu görürse, bu onun dileğinin yerine geleceğine işaret eder. Ayrıca erkek torun ya da evlada da işaret eder. Rüyada patates ekmek. Rüyada patates ekmek yeni kazanç kapılarının açılmasına, para kazanmanın yeni yollarının ortaya çıkmasına işaret eder. Rüyada patates almak. Rüyada patates almak hiç hesapta olmayan ve planlanmayan gelişmelere işaret eder. Rüya sahibinin hiç beklemediği bir anda onu çok mutlu edecek ve sevindirecek bir gelişme yaşanacağına delalet eder. Rüyada patates satmak. Bu rüya pek iyi değildir. Rüya sahibinin yaşayacağı zararlara, kayıplara ve sıkıntılara işaret eder.
Rüyada patates kızartmak. İş hayatında ve aile hayatında çok güzel olaylar gerçekleşeceğine, sevinçli ve güzel haberler alınacağına, işlerin yakın bir zaman içinde açılacağına, girilecek bir yarış içerisinde lider olunacağına, yabancı bir ülkeye çıkılan seyahatten dönüleceğine, beklenen ve özlem duyulan bir kişinin geleceğine ve bolluk bereket içinde bir döneme girileceğine yorulur. Rüyada patates kızartıp yemek, sağlıkla ilgili olarak verilmiş olan aranın ardından işe hızlı bir giriş yapılacağına, birçok konuda tecrübe sahibi bir kişi ile yapılacak bir işte çok iyi bir karar verileceğine, uzun zamandan beri işe yaramadığı ve kullanılmadığı düşünülen bir eşyanın elden çıkarılacağına ve sıcak bir yuva kurulacağına yorumlanır. Rüyada patates toplamak. Bu rüya rüya sahibinin çok büyük işlere imza atacağına yorumlanır. Özellikle ilk başlarda bazı zorluklar ve sıkıntılar çekeceğine işaret eder. Ancak daha sonra işlerin toparlanması ile beraber bolluk ve bereket içerisinde bir hayat elde edeceğine yorumlar yapılır. Rüyayı gören kişinin ayrıca, uykusuz geceler geçirerek büyük işlere imza atacağına, bu sayede hayatı boyunca rahat yaşayacağına, hayırlı bir kişi ile dünya evine gireceğine, sağlık sorunlarını kısa zamanda aşacağına, hanesinde bolluk ve bereketin hüküm süreceğine işaret eder. Ayrıca işlerinin açılacağına ve çok uzun yıllar boyunca devam edecek bir ortaklığa imza atacağına tabir edilir. Rüyada patates toplamak ve satmak, iş dünyasında büyük bir şöhrete sahip olmaya, maddi olarak büyük kazanç elde etmeye, sağlıklı bir hayat yaşamaya, sıcakkanlı bir kişi olunması sayesinde çok arkadaş edinmeye ve yeni bir haneye yerleşmeye rivayet edilir. İşle ilgili bir karar verilecekse, bu rüyanın görüldüğü dönemde verilmesi birçok fırsatı birlikte getirecektir. Rüyada bahçeye patates ekmek. Anne baba hayır dualarının alınması sayesinde iş hayatında ve aile hayatında karşılaşılacak bütün engellerin aşılacağına, başarılı bir kariyere sahip olunacağına, aydınlık bir döneme girileceğine, verilen emeklerin karşılığının fazlasıyla alınacağına, zahmetli bir işin alınacak yardımlar sayesinde kolayca nihayete erdirileceğine ve sevinçli haberler alınacağına yorulur. Rüyada bahçeye patates ekmek ve toplamak, deneyim gerektiren bir işte çok iyi hamleler yapılması sayesinde başarı sağlanacağına, kıskançlık besleyen bir kişinin elinde bulunan imkanlarla yapmaya çalıştığı kötülüklere engel olunacağına ve hayırlı haberler alınacağına işarettir. Rüyada patates yemeği yemek. Kişinin, arkadaşları ile birlikte gireceği bir işte çok iyi bir noktaya geleceğine, para pul sahibi olacağına, aklına koyduğu şeyi kısa zamanda gerçekleştireceğine, yaptığı çalışmaların büyük ses getireceğine, alacağı ödüllerin ve kazanacağı yarışmaların birçok iş fırsatı yaratacağına, rahat bir hayata sahip olacağına ve sağlıklı bir kişi olacağına alamettir. Gidilecek bir yol varsa eğer dönüşü çok hayır getirecektir.
Rüyada patates yemeği yemek ve kusmak, işle ilgili olarak yapılan girişimlerin ters tepeceğine, bir türlü karar verilemeyen bir konuda fırsatların kaçırılacağına, ruhsal ve parasal olarak istenmeyen bazı olaylar yaşanacağına, hayallerin gerçekleştirilemeyeceğin ve büyük bir üzüntü duyulacağına yorumlanır. Rüyada patates yemeği yiyen birini görmek, daha önce yaşanan bir sorunun tekrar baş göstereceğine, bu sorunun aile bireylerinin arasını açacağına, ancak daha sonra durumun düzeltilmesi sayesinde aradaki sıkıntıların çözüm bulacağına ve yanlış kişilerle kurulmuş bir ortaklığın tek taraflı olarak feshedileceğine işarettir. Rüyada topraktan patates sökmek. Kişi, kendisini çok iyi bir mevkiye getirecek ve büyük kazanç sağlayacak bir işe girecek, çalışma hayatında çok büyük bir iş ortaklığına girileceğine, bu ortaklığı ardından çok iyi eleştiriler alınacağına, zorlukların aşılacağına, korkuların atlatılacağına ve sevilen bir kişiye işle ilgili olarak destek olunacağına rivayet edilir. Rüyada topraktan patates sökmek ve çöpe atmak, fırsatların kaçırılacağı, birbiri ardına kötü haberler alınacağı, iş dünyasında büyük bir prestij kaybı yaşanacağı, kötü bir birliktelik yaşanacağı, eldeki imkanların kaybedileceği, sıkıntıların aşılacağı, başarısızlık yaşanacağı ve tatsız bir durumla karşı karşıya kalınacağı anlamına gelir. Rüyada patates sulamak. Rüyayı gören kişinin, iş hayatında daha çok kazanç elde etmek için bazı farklı çalışmalar yapacağına, yaptığı çalışmaların beklenenden daha fazla kazanç getireceğine, kıskanç birisini haneden uzaklaştıracağına, kardeşiyle arasındaki sorunları çözeceğine, fakir fukaraya yardım edeceğine ve mutlu bir hayat süreceğine tabir edilir. Rüyada patates sulamak ve soymak, güzel bir haber alınacağına ve bu haber üzerine atılacak bir adım sayesinde büyük kazanç elde edileceğine ve kazancın bir kısmının yatırım olarak kullanılacağına delalet eder. Rüyada patates tarlası görmek. Beklenenden daha iyi durumlara götürecek bazı çalışmalar yapılacağına, başarı kazanılacağına, yeni bir iş hayatına sahip olunacağına, iş sahibi olmak için uğraş verileceğine, uzun zamandan beri üzerinde çalışılan bir projenin başka kişilere faydalı olacak kadar geniş çaplı olacağına ve anne baba duası alınacağına yorumlanır. Sağlıkla ilgili olarak bazı kontroller yapılacaktır. Rüyada patates tarlası satın almak, eğitim hayatında yaşanan bazı problemlerin alınacak destekler sayesinde aşılacağına, yakın bir arkadaşın vesile olduğu bir ilişkinin evlilikle noktalanacağına, Allah rızası için bazı büyük yardımlarda bulunulacağına ve yapılan bir iş başvurusunun çok kısa bir zaman içinde olumlu sonuç vereceğine rivayet edilir. Rüyada çuvalla patates görmek. Birbiri ardına başarılı işler çıkartan rüya sahibinin birçok kişi tarafından takip edildiğine, kısa zaman içinde iş teklifleri alacağına ve bu durumdan çok memnun olacağına alamet eder. Rüyada çuvalla patates taşımak, çıkılacak bir yolun ardından kafa olarak rahat bir şekilde dönüleceğine ve dert edilen bazı şeylerin aşılacağına yorumlanır.